Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu e, sonsuz bir serinin ıraksak olduğunu ispatlamak. Bilinen bir konudur. Biraz gerçi bilemiyorum Türkiye'de bu konular artık liselerde işleniyor mu işlenmiyor mu? E, bir zamanlar işleniyordu. Ya da bir zamanlar öğretiliyordu bu konular. Şimdi ben konuya girizgah olması açısından ıraksak ne demek onu bir izah edeyim. Ya da yakınsak, ıraksak ne demek? Ondan sonra bu soruya bakalım. Şimdi ıraksak ya da yakınsak şu demek. Bakın bir seri alalım elimize. Mesela bir artı bir bölü dört artı bir bölü dokuz artı bir bölü on altı böyle. Yani işte gördüğünüz gibi bu nedir aslında? Bu seri şuna eşittir. Dikkat edersiniz. N birden sonsuza kadar bir bölü n karedir değil mi? Şimdi böyle bir seri, mesela bu seri yakınsaktır. Bu seri tam olarak tam olarak pi kare bölü altıya eşittir. Yani sonsuza kadar gider ama bu toplam hiçbir zaman hiçbir zaman pi kare bölü altıyı geçemez. Dolayısıyla biz bu seriye yakınsak deriz. Ya da daha çok daha yakından bileyim, mesela başka bir örnek vereyim. Sigma n from sıfırdan sonsuza kadar bir bölü iki üzeri n diyelim mesela. Bu da nedir mesela? bir artı bir bölü iki artı bir bölü dört artı bir bölü sekiz gibi gider ya. Bu geometrik seri, biliyorsunuz bunu birazcık daha belki. Bu da mesela ikiye eşittir. Bu da yakınsaktır. Çünkü bu ikiye yakınsar. ikiye yaklaşır ama hiçbir zaman ikiyi geçemez. Yani bu toplam, bu toplam hiçbir zaman ikiyi geçemez. Ve bunu nereden biliyoruz? E, dikkat ederseniz bir kağıt parçası düşünün. Değil mi? Şöyle bir şey. Hani bu kağıt parçasını bir, şu bölüme bir diyelim değil mi? Şuna bir bölü iki diyelim. bir bölü dört diyelim. Buna bir bölü sekiz diyelim. Böyle böyle topladığında hiçbir zaman hiçbir zaman bu kağıt parçası tam, tamlama, tamamlanamaz. Yani tamam hiçbir zaman ikiye ulaşamaz. Yani ikiye yakınsar. Dolayısıyla biz bu tip sayılara yakınsak, yani bir reel sayıya yaklaşıyorsa, eğer bir reel sayıya yaklaşıyorsa o seriye biz yakınsak diyoruz. Iraksak ise e, bunun tam tersi. Yani eğer toplam, toplam bu sonsuz toplam bir reel sayıya yaklaşmıyorsa bu durumda biz bu seriye ıraksak diyoruz. Yani örnek vereyim yine. Örnek şöyle bir şey olsun. Bu kolay, kolay bir örnek olacak bu. N birden sonsuza kadar mesela diyelim ki n olsun. Basit bir şey örnek oldu bu. Yani bir artı iki artı üç artı değil mi? dört artı böyle giden bir seri düşünün. Bu doğal olarak nereye gider? Sonsuza gider değil mi? Yani bu, bu ifade her zaman için büyür. Hiçbir zaman bir sayıya yaklaşmaz. Hiçbir zaman bir yere durmaz. Bir yere yaklaşmaz. Hep sonsuza kadar yükselir. Değil mi? Sonsuza gider anlamında böyle yazacağım ben. Sonsuza eşit demeyeceğim. Tamam mı? Sonsuza gider. Buna ıraksak diyoruz.
Şimdi sorumuz şu. Tamam, bunlar işte kimisi yakınsak bunu ispatlayabiliriz, bunu ispatlayabiliriz ayrı ayrı. Sorumuz şu bizim. Bizim sorumuz şu. Yani diyor ki sigma bir bölü n. Bu da mı yakınsak yoksa ıraksak? Bunun ıraksak olduğunu ispatlayın diyor aslında. Yani şu aslında bir artı bir bölü iki artı bir bölü üç artı bir bölü dört artı bir bölü beş artı böyle giden sonsuza kadar giden bir seri var. Ve bu seri diyoruz. Bu seri normalde bize yakınsak geliyor değil mi? Sanki bu bir yere yaklaşacakmış gibi. Çünkü şu sayılar ufalıyor ya sürekli. Acaba diyoruz bu bir yere yaklaşır mı? Bu bir yere durur mu? Yani sürekli art, artacak ama azalarak artıyor. Yani şöyle düşünün. Bakın sayı doğrusunu düşünün. Burası sıfır olsun. Burası bir olsun. Burası iki olsun. Burası üç olsun. dört olsun. Böyle düşünün. İlk, ilk basamağımızda bakın bunların rengi değiştireyim. İlk basamağımız bir. Sonra bir bölü iki buraya geldik değil mi? Sonra bir bölü üç daha ekle buraya geldik. Şuraya bir yere geliyor yaklaşık olarak. bir bölü dört belki ikiyi biraz geçtik diye bu tam bilmiyorum da yani bir bölü dört ekle buraya, buraya geldik diyelim. bir bölü beş geldik böyle. Bakın her seferinde adımız biraz daha azalıyor ya. Acaba böyle böyle bir yerde acaba iyice duracak mı? Yani bir yere yaklaşıp böyle iyice o azalma, o artış miktarı o kadar azalacak ki belli bir sayıyı geçemeyecek mi acaba? Ya da tam tersine sürekli artacak mı? Şimdi sorumuz şu. Soru diyor ki bu, soru bize diyor ki bu sürekli artacak. Bunu ispatla diyor. Yani bu sürekli artacak. Bu toplam, bu toplam hiçbir zaman bir reel sayıya yaklaşmayacak. Hep sonsuza doğru ilerleyecek. Bunu ispatlayın diyor. Şimdi bu ispatı yaparken ben, bunun bir sürü ispatı var. Çoğu analiz kullanan ispatlar, ya analizi kullanarak yapılan ispatlar. Ben çok daha basit, çok daha güzel bir ispatla bunu göstereceğim size. Yani hiç öyle yüksek matematik falan gerektirmeyen çok basit bir ispatı var bunun. Çok da güzel bir ispatı var. Onunla yapacağım. Bu yönteme biz şey diyoruz, olmayana ergi diyoruz. İngilizcesi ya da Latincesi e, reductio ad absurdum'dur. Yani bir saçmaya indirgeme, bir ifadeyi, bir argümanı saçmaya indirgeme. O, olamayacak bir şeyi indirgeme anlamına gelir bu. Nasıl yapıyoruz bunu? Önce ispatlayacağımız ifadenin tersini kabul ediyoruz, doğruymuş gibi. Sonra da o doğru kabul ettiğimiz argümanın üzerine bir şeyler inşa edip, matematiksel bir şeyler inşa edip onun doğru olamayacağını, yani kabul ettiğimiz şeyin, kabul ettiğimiz ifadenin, kabul ettiğimiz argümanın aslında doğru olamayacağını ispatlıyoruz. Bu yönteme biz olmayana ergi, Latincesi reductio ad absurdum, İngilizcesi proof by contradiction. Hepsini yazayım ben buraya. Olmayana ergi yöntemi.
Olmayana ergi. İlginç bir adı var değil mi Türkçe'de? Ya da reductio, tam bilmiyorum nasıl yazıldığını Latincesini. Reductio, reductio ad absurdum gibi bir şey olması lazım. Absurdum. Ya da İngilizcesini yazayım bir ayrıyeten buraya. Proof by contradiction. Yani çelişkiyle ispatlamak, değil mi? Çelişki, contradiction, çelişki demek. Çelişkiyle, çelişki yoluyla contradiction. Çelişki yoluyla ispatlamak. Ee, nasıl yapılıyor? Bakın şöyle yapılıyor. Madem ben bunun ıraksak olduğunu ispatlayacağım. Madem ben şu ifadenin şu, yine kırmızı yapayım onu ben. Şu ifadenin ben ıraksak olduğunu ispatlayacağım. Ben bunun tersini kabul edeyim önce, bir doğru kabul edeyim. Yani tersi ne olur? Yakınsak olması. Yani bir reel sayı. He. O zaman diyeceğim ki ben madem öyle diyeceğim şu sayı farz edelim ki farz edelim bir artı bir açık açık yazayım ki daha kolay okusun bu. bir bölü üç artı bir bölü dört artı bir bölü beş artı böyle yazılan ifade sonsuza kadar gidiyor bu. Yakınsaktır. Ha, yakınsar diyelim. Yani bir reel sayı eşittir. Tamam, bu arada biz madem öyle şöyle diyelim. Madem öyle, madem bunu kabul ettim, ben bu yakınsıyor, bunu ben kabul ediyorum. O halde şu yazabilirim. bir artı bir bölü iki artı bir bölü üç artı bir bölü dört artı bir bölü beş artı bu giden ifadeye ben ne diyelim? A diyeyim. Çünkü bir reel sayı bakın. A bir reel sayı. Yani ben bu sayıyı sayı doğrusunda gösterebiliyorum. Bir nokta olarak gösterebiliyorum. Yani A, A sayı doğrusunda bir yerde bir nokta. Bu A. Bakın yakınsamak bu demek. Yani bir noktaya yaklaşıyor. O noktayı geçemiyor. O noktaya dokunamıyor demek. Yani. Şimdi madem yakınsıyor bunu A dedik. O zaman ben şunu yapalım. Biraz cebir yapalım burada bakın. Şunu ben ikiye ayırayım. iki parçaya ayırayım. Bu A'yı iki parçaya ayırayım. A bir A iki gibisinden. Yani şu şekilde tek sayılara ayırayım. bir artı bir bölü üç artı bir bölü beş artı bir bölü yedi. Değil mi? Bu şekilde ayırdım bir parçayı. Artı çift sayıları da böyle yazayım. bir bölü iki artı bir bölü dört artı bir bölü altı artı bir bölü sekiz böyle yazayım. Değil mi? Bu da gene A mı oldu? Burada bir sıkıntı yok değil mi? Ne yaptım ben? Yani çift paydaları ve tek paydaları ayırdım. Şu ifadeyi, baştaki ifadeyi iki parçaya ayırdım. Çok bir şey yapmadım aslında. Ha. Bunların da birine A bir diyorum. Diğerine A iki diyeyim hadi madem öyle. Bu A bir olsun. Bu da A iki olsun. A bir artı A iki nedir? A eşittir değil mi? Burada bir sıkıntı yok. Sonuçta ben elimdeki seriyi iki parçaya böldüm. Tek paydalılar, çift paydalılar. He. Şimdi burada elimizde bir denklem var. Ne o denklem? A bir artı A iki neymiş?
eşittir A'ymış. Bu birinci denklemimiz. Dursun bir kenarda. Birinci denklemimizi yazdık. Şimdi A bir ile A iki'yi bir karşılaştıralım bakalım. Bunlar nasıl sayılar? Hangisi daha büyük mesela? Hangisi A bir mi büyük, A iki mi büyük? E bakalım. A bir yazayım şöyle bir. Tek tek. bir artı bir bölü üç artı bir bölü beş artı bir bölü yedi artı. Değil mi? Bu A bir. A iki'yi de yazayım. O ne? bir bölü iki artı bir bölü dört artı bir bölü altı artı bir bölü sekiz artı. Bu da A iki mi? Şimdi bunların terimlerini karşılaştırayım bakın. A birin birinci terimine hemen onu ben kırmızı yapayım yine. bir. A ikinin birinci terimine bir bölü iki. Hangisi daha büyük? E bir daha büyük değil mi? Hmm. İkinci terimlere bakalım. Onları renkleri değiştireyim. Mavi yapalım. Şimdi hangisi büyük bu mavilerden? Gene A birinki büyük değil mi? Yani bir bölü üç bölü dörtten daha büyüktür. Çünkü paydası daha küçük. Aynı şekilde bunu yeşil yapalım. Hangisi daha büyük? bir bölü beş mi? bir bölü altı mı? bir bölü beş daha büyük. Bakın ne oluyor burada görüyoruz. A birin her bir terimi A ikinin her bir teriminden daha büyük mü oluyor? Değil mi? Bu açık yani. A birin ilk terimi A ikinin bir ilk teriminden büyük. A birin ikinci terimi A ikinin ikinci teriminden büyük. Böyle böyle gidiyor. Buradan ben şunu çıkarabilir miyim? İkinci sonucu çıkarıyorum bakın. Eğer ilk benim kabulüm doğruysa, değil mi? A bir ne oluyor demek ki? A ikiden büyük mü olmak zorunda? Ha. Bu da benim ikinci sonucum. Buna da iki diyeyim. Şimdi eğer bakın bak bütün bu sonuçlar neye dayanıyor? Eğer bu seri yakınsıyorsa, yani bu seri bir reel sayıya eşitse, bu seri, bu sonsuza kadar giden bu seri eğer bir reel sayıya eşitse elimde iki tane sonuç var. Birincisi A bir artı A iki A'ya eşit olmak zorunda. İkincisi de A bir yani tek tek e, paydalı kısım çift paydalı kısımdan daha büyük olmak zorunda. Bunları biliyorum. Elimde iki tane denklem var. Gelelim A ikiye biraz daha bakalım, bir yakından bakalım. Bakın A ikideki ifadelerin hepsi çift ya. O zaman ben ikiyi, değil mi? Her birinde iki var burada. Dışarı alabilir miyim? Alabilirim. Niye alamayayım? Bakın ne yaptım o zaman? Şöyle yazıyorum bu sefer. A iki yazayım buraya ayrıyeten. A iki neymiş? bir bölü iki artı bir bölü dört artı bir bölü altı artı bir bölü sekiz artı, değil mi? Bu değil mi? Ha. E ben bunu bir bölü iki parantezine alayım. Ne oldu o zaman? bir artı, değil mi? bir bölü iki oldu. bir bölü üç mü oldu? bir bölü dört mü oldu? bir bölü beş mi oldu? Burada bir bölü on var ya. Sonraki ifade yanında yazmış olalım. bir bölü beş mi oldu? Aa, bakın ne çıktı? Aslında A iki neymiş?
Şu A değil mi? A'nın ta kendisi değil mi? Bakın A neydi? A'ya bakın, A'ya yukarıda. Bu A değil mi? Yani tamamı A. E buradaki biz A, A'yı bulduk tekrar. Demek ki A iki neymiş? A'nın yarısıymış. Aa, tuhaf değil mi? Yani buradan çıkar. Aslında A ne olur? Demek ki A eşittir iki A iki çıkar. Yani bu da üçüncü denklemimiz. Şimdi bu üç denkleme bakalım tekrar. Tekrar onu yazayım. Neydi birinci denklemimiz? A bir artı A iki eşittir A olacak. A bir artı A iki eşittir A. İkincisi neydi? A bir A ikiden büyük olacak. Üçüncüsü de A iki, iki A iki eşittir A olacak. Yani iki A iki. Ya da ilk haline yazayım. Daha daha hızlı görürüz şeyi. bir bölü iki A eşittir A iki olacak. bir bölü iki A eşittir A iki. Tamam. He. Şimdi bakın, eğer A bir A ikiden büyükse, değil mi? A bir artı A iki de A ise, dikkat ederseniz ben buraya o zaman şu A iki gördüğüm yere ne yazabilirim? A'nın yarısını yazabilir miyim? Değil mi? Şurada gördüğüm yere. Buradan ne çıkar? Bakın ilk şu denklemi, üçüncü denklemi bu üç ya. Bu da bir ya. Bu da iki ya. üç ile biri bir yere getiriyorum şimdi. A bir artı A iki neydi? A'ydı. Tamam. A iki yerine yazacağım. bir bölü iki A yazacağım. A bir artı bir bölü iki A eşittir A oldu. Bunu karşı tarafa at, ne oldu o zaman? A bir eşittir bir bölü iki A mı oldu? Aa, ne oldu bakın. Bu da A iki olmadı mı o zaman? A bir eşittir A iki çıktı. Tada. E şimdi benim birinci ve üçüncü çıkarımlarım ikinciyle çelişti. Bakın burada çelişki bulduk. Ben ne biliyorum? A bir A ikiden büyük olmak zorunda diyorum ama cebirsel olarak eğer bu toplam bir reel sayıya eşitse, yani bir artı bir bölü iki artı bir bölü üç artı bir bölü dört, bu sonsuza kadar giden bu toplam bir reel sayıya eşitse, benim şu üç tane çıkarımım doğru olması gerekiyor. Fakat şunu fark ettim ki bu üçünün aynı anda doğru olması imkansız. Çünkü bir ve üç ikiyi yanlışlıyor. bir ve üç doğruysa eğer iki yanlıştır diyor. Ya da iki doğruysa eğer bir ve üç yanlıştır. Yani çelişkili bir noktaya vardım. Bu ne demek? Bu şu demek. Benim en başta kabul ettiğim kabul, o ilk farz et dedik ya, farz edelim dedik ya. Heh, işte o kabul yanlış bir kabuldü. Geri dönüp ne yapacağım ben? Demek ki, demek ki Türkçe yazıyorum. Uf, gök gürledi. Artık gök, gök de bizimle hemfikir herhalde. Demek ki neymiş? Demek ki aa, baştaki kabulümüz, baştaki kabulümüz yanlışmış. Yani sigma n from n birden sonsuza kadar bir bölü n, yani bir artı bir bölü iki artı, gök acayip gürlüyor. Burada yağmur yağıyor sabahtan beri. Neymiş bu ifade demek ki? Iraksakmış. Yani çünkü bu ifade eğer başta kabul ettiğim ifade neydi? Yakınsaktı. Yani bu, bu gerçek sayı eşitti ya. Bakın nerede yazdım ben onu? Heh, en baş şuraya yazdım bakın. Burada yazdım bunu, ben yine kırmızı yapayım dur. Ya da başka bir renk yapayım. Yeşil yapayım. Şu ifade, yeşilde koyduğum ifade neydi? Ben farz ettim ki bir artı bir bölü iki artı bir bölü üç artı işte bu sonsuza kadar giden toplam yakınsar. Yani bir reel sayıya yaklaşır. Ama ne oldu? Bu farz etmemin üzerine inşa ettiğim cebir beni çelişkiye götürdü. Öyle ki üç tane sonuç çıkardım bundan. Üçü de mantık sonuçlar bunlar. Üçü de matematiksel sonuçlar. Yani bu sonuçlarda bir sıkıntı yok. Sonuçlar gayet doğru sonuçlar. Ama bu sonuçlar birbirleriyle çelişiyorlar. Yani üçü aynı anda doğru olamıyor. Ya bir ve üç doğru olacak ya da iki yanlış olacak ya da tam tersi. Çünkü A bir A iki eşitse A bir A ikiden büyük olamaz. Ama ben A birin A ikiden büyük olduğunu biliyorum. O halde o A bir A iki eşit olmaması gerekiyor. Ama A bir A iki eşit çıktı bir ve üçten, değil mi? Ha, bu çelişki olduğu için diyorum ki demek ki benim en başta kabul ettiğim o argüman, yani sigma bir bölü n bir artı bir bölü iki artı bir bölü üç şeklinde giden sonsuz serinin yakınsak olduğu, bir reel sayıya yaklaştığı kabulü yanlış bir kabulmüş ve onu reddetmek zorundayım. Onun tersi ne peki? Onun tersi de bu serinin ıraksak olduğudur. Yani yakınsak olmadığıdır. Buradan bu şekilde ispatı, kanıtı bitirmiş olduk. İngilizce'de e, kanıtların sonuna Q E D yazılır. Q E D, Quod erat demonstratum gibi bir anlamı var bunun. Yani işte böyle gösterdim anlamında. E, bakarsınız internete, görürsünüz yani ne anlama geldiğini. Şimdilik bu kadar. Uzun oldu bu video ama güzel oldu bence. Sesimi de bayağı yükselttim. Bakalım bu sefer daha iyi oldu mu? Ee, bağırıyorum. Bir yandan da gök gürültüsü var. Yağmur, bulutlar geldi. Hatta gök aşağı iniyor yani şu anda. Tüm böyle sis mis oldu her taraf. Neyse, güzel bir gün başlıyor demektir. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, matematikle kalın. Sayılarla kalın. Güle güle, görüşmek üzere.